Türkiye'nin ilk adil kahvesini kutlayın. Bir dakikanızı ayırın ve içtiğiniz kahve hakkında düşünün. Adil kahve, kahve dükkanlarının yaptığını varsaydığımız şeyleri yapar. Adil kahve, seçme hakkımız demektir. Tercihinizi adil yönde kullanın. Kolektif eylemin gücü adına. Adil ticaret standartları, işverenlerin çalışanlarına en azından ulusal asgari ücret ödemesi ve yaşamlarını sürdürebilecek miktarı vermesi demektir. Şeffaflık ve saygı barındırır. Adil kahve, insan emeğine saygı duyar. Sürdürülebilir kalkınmaya katılın. Adil kahve, kadınları güçlendirir ve daha fazla eşitlikten yanadır. Adil kahve bir eylemdir. Adil ticaret suyun daha verimli kullanılması üzerine çalışır. Adil kahve, sürdürülebilir tarımı ve topluluk gelişimini destekler. Adil ticaret, çocuk işçiliğini yasaklar ve bu sorunun temel nedenleriyle mücadele eder. Adil ticaret, üretici ve tüketici arasında uluslararası bir bağ kurar. Adil kahveyi kutlayın ve fincanınızı iyi değerlendirin. Adil olmak değerdir.